Değerli oyuncu adayları, değerli tiyatro severler, herkese merhaba. Ben eğitmeniniz Cenk Tunalı. Bildiğiniz gibi birçok genç oyuncu adayı oyuncu olmak istiyor, oyunculuk yapmayı çok seviyor. Gelecekte oyunculuğu meslek olarak tercih ediyor. Bu yüzden bu sene konservatuvar özel yetenek sınavına hazırlık yapan birçok öğrenci adayı var. E, fakat e, bazı öğrencilerin e, imkanı olmayabiliyor. E, bu hem yaşadıkları şehirden kaynaklanıyor. Yani yaşadıkları yerde e, doğru düzgün iyi bir oyunculuk eğitimi alacak yer bulamıyorlar. Ya da e, öğrenim gördükleri okulda bununla ilgili herhangi bir oyunculuk çalışması yok. Sahneye çıkma şansları yok. Bir tiyatro kolu çalışmasına katılamıyorlar. Ya da yine maddi koşullar sebebiyle e, iyi bir eğitmenden özel ders alıp e, bu sınava iyi bir hazırlık e, yapma imkanına sahip değiller. O yüzden bu öğrenci adayları ortak bir soruyu dile getiriyor. Diyorlar ki hocam e, hem yaşadığımız yerden dolayı hem maddi koşullar sebebiyle e, bizim e, iyi bir oyunculuk eğitimi alma imkanımız yok. Acaba e, tek başımıza bu özel yetenek sınavına nasıl hazırlık yapmalıyız? Değerli arkadaşlar, daha önce birçok eğitim videosunda dile getirdiğim gibi tabii ki bu işin idealinde iyi bir oyunculuk eğitimi almanız ya da bu işi iyi bilen bir tiyatrocuyla, bir yönetmenle, bir oyuncuyla çalışmanız sizin adınıza ciddi bir avantaj oluşturacaktır. Ama diyelim ki böyle imkanlara sahip değilsiniz, merak etmeyin. Ben de bu konuda imkanı olmayan öğrenciler için iyi bir hazırlık yapabilmeleri adına ciddi bir hazırlık yaptım. Sizin için yedi madde önereceğim ve yedi başlık altında bu özel yetenek sınavına nasıl iyi bir hazırlık yapmanız gerektiğini öğreneceksiniz. Ve bütün bu önerileri bütün detaylarıyla birlikte konuşacağız, değerlendirmeye çalışacağız. Bunlardan birincisi parça seçimi. Yani e, sınavda oynayacağınız tiratları seçmeniz. Bu kısım çok önemli çünkü oyunculuk performansınızdan önce doğru bir tirat seçimi sizin adınıza her zaman önemli bir avantaj sağlayacaktır. Normalde e, bazı konservatuvarlarda e, herhangi bir tiratı e, mutlaka e, oynama zorunluluğu getiriyorlar. E, yani bu tiradı oynamalısınız, bu şiiri mutlaka bu sınavda okumalısınız gibi. E, bunu çok iyi araştırmalısınız ama e, diyelim ki böyle özel bir koşul yok. O zaman siz kendiniz tiratları seçiyorsunuz ve ona göre bir hazırlık sürecine giriyorsunuz. E, genelde konservatuvar özel yetenek sınavı iki aşamadan oluşuyor. Bir komedi, bir dram tiradı seçiyorsunuz. Bir de e, şiir okuyorsunuz. E, bu yüzden Bu üç parçayı çok doğru seçmeniz gerekiyor. Burada iki tane önemli kriter var. Bunlardan birincisi e, bol bol tiyatro oyunu kitabı okumalısınız ve e, onların içinden bu tiratları seçmelisiniz. Ve seçtiğiniz e, tirat da oynadığınız karakterin fiziksel özelliklerinin size uygun olması gerekiyor. Bu birinci kriter. E, ikinci kriterde e, oynamak istediğiniz karakterin sizin kendi karakterinize benzemesinin bir önemi yok. Ee, sizin oyunculuk malzemenize uygun bir karakter olması çok önemli. E, çünkü e, sizin oyunculuk malzemenize uygun olan bir rol seçimi sizin adınıza büyük avantaj olacak. Yani siz komedi anlamında hangi parçaları, hangi tiratları daha iyi oynayabiliyorsanız, hangi rolleri daha iyi oynayabiliyorsanız, bir tragedyada, dramatik bir rolde, hangi rolde çok daha rahat, çok daha iyi oyun verebiliyorsanız böyle rolleri seçmelisiniz. O yüzden sadece kendi istediğiniz bir rol olduğu için değil, size uygun olduğu için o rolü seçmelisiniz. Bu konuya çok özen gösterin. Hem fiziksel özellikler anlamında hem de oyunculuk malzemenize uygun olması anlamında bir tiradı seçerseniz iyi bir başlangıç yapmış olacaksınız. Şiirle ilgili de yine aynı şey söz konusu. Gerçekten hissedebildiğiniz, anlayabildiğiniz, anlatabileceğiniz bir şiiri seçmelisiniz. Oradaki karakteri bir şiir gibi değil de adeta bir e, oyun gibi, e, yaşanmış bir hikaye gibi e, dile getirebilmelisiniz. E, o şiiri de e, bir nevi bir tirat gibi değerlendirmelisiniz. Bu yüzden e, komedi tiradınız, e, dram tiradınız ve e, şiirdeki oyununuz e, çok doğal, e, çok samimi ve çok inandırıcı olmalı. E, hangisini seçerseniz çok daha inandırıcı oluyorsa ya da içinize çok siniyorsa ya da gerçekten kendinizi çok daha rahat, kolay ifade edebiliyorsanız, iyi oyun verebiliyorsanız o tiratları lütfen seçin. İkinci temel başlık sınav stratejisi. Biliyorsunuz ülkede kırka yakın farklı şehirlerde konservatuar tiyatro bölümü var. Bunlar içinde devlet konservatuar tiyatro bölümleri de var. Özel üniversitelerin tiyatro bölümleri de var. E, kendi bulunduğunuz şehirde varsa öncelikli olarak tabii ki o konservatuarı tercih edebilirsiniz. Ya da yakın şehirlerde, ya da dersiniz ki ben başka bir şehirde de eğitim almayı düşünüyorum. O zaman İstanbul'daki konservatuarları, Ankara'daki konservatuarları, İzmir'deki konservatuarları öncelikli olmak kaydıyla birçok farklı şehirdeki konservatuar tiyatro bölümünü de tercih edebilirsiniz, deneyebilirsiniz. Burada çok doğru bir strateji gütmeniz gerekiyor.
Ee, çok eğitim almak istediğiniz bir okul varsa lütfen bu okulu çok iyi araştırın. Kaç yıldır bu konservatuar oyunculuk eğitimi veriyor? Ee, eğitmenleri kimler? E, oradan mezun olan öğrenciler e, nasıl e, öğrenciler? Ne kadar başarılı işler yapabilmişler? Bunların hepsi sizin adınıza yine önemli bir kriter. Ve hedef olarak en fazla iki üç tane, bilemediniz dört beş tane konservatuar tercih edin. Stratejik olarak bu daha doğru bir hamle olacaktır. Daha fazla sınava girme hakkınız var ama konsantre olmak anlamında üç dört okul, en fazla beş okul ideal tercih olacaktır. Böylelikle e, hedefinize yönelik bir strateji hazırlamış olacaksınız. Ki biliyorsunuz her okulun aşağı yukarı iki e, aşaması olsa, e, yani hepsini kazandığınızı düşünerek söylüyorum, en az e, ona yakın aşamaya gireceksiniz. Bu yüzden de bu ciddi bir e, zaman ve ciddi bir enerji gerektirecek. Burada enerjinizi, konsantrasyonunuzu çok iyi kullanmalısınız. Çok iyi araştırıp okulları öyle tercih etmelisiniz. Üçüncüsü, e, gözlem yapabilirsiniz. Bugün e, hem yerli hem yabancı e, birçok usta oyuncu var. Taraflı tarafsız herkesin kabul ettiği isimler bunlar. Onların oynadıkları dizileri, oynadıkları sinema filmlerini tekrar tekrar izleyebilirsiniz. Bu karakterleri nasıl yaratmışlar, nasıl inandırıcı hale getirmişler, ne kadar samimi oynuyorlar, nasıl doğal oyun verebiliyorlar. Bu konularda gözlem yapabilirsiniz. Adeta bir ders gibi e, izleyerek de çok çalışabilirsiniz, çok gözlem yapabilirsiniz. Bir dördüncü madde, sosyal medyanın iyi tarafı diyorum ben ona. E, tiyatro oyunları izleyebilirsiniz. Yani e, yine sosyal medyada tiyatro oyunları izle diye tıkladığınızda birçok tiyatro oyununun paylaşıldığını göreceksiniz. Hani pandemi sebebiyle e, şu anda e, rahat bir şekilde bilet almadan bile izleyebileceğiniz çok kıymetli oyunlar var. Kadrolarına özen gösterin. Gerçekten tanınmış, bilinmiş usta oyuncuların olduğu bütün tiyatro oyunlarını izleyin ve e, lütfen onlarla ilgili de gözlem yapın. Bu kısım çok çok önemli olacaktır. E, çünkü e, ne kadar gözlem yaparsanız e, size çok şey katacak e, ve e, şunun sihirinden asla vazgeçmeyin. Nasıl bir oyun veriyor ki oyuncular, ne kadar iyi çalışmışlar ki o karakteri çok gerçek hale getirmişler ve siz de çok etkilenip izliyorsunuz. E, bunu nasıl başardıklarını gözlemleyin e, ve hem bir seyirci gözüyle hem bir oyuncu adayı gözüyle bu gözlemleri kendi oyunlarınızda sonrasında lütfen kullanmaya çalışın. E, izlemek bir oyuncu adayına çok şey öğretecektir. E, bir beşinci yine önemli bir konu araştırmak olacaktır arkadaşlar. E, oyuncu olan kişi çok araştıran kişidir. Yani sadece bol bol tiyatro oyunu kitabı okumayın. E, felsefe anlamında, sosyoloji anlamında, roman anlamında, hikaye kitabı anlamında, masal kitabı anlamında hayal gücünüzü geliştirecek her türlü kitabı okuyun, her türlü e, belgeseli, e, filmi izleyin. Kendinizi sürekli geliştirmeye çalışın, e, çok bilgi sahibi olmaya çalışın ve oynadığınız e, tiratlarla ilgili detaylı bir araştırma çalışması yapın. Yani e, bu yazar bu oyunu ne zaman yazmış, bu yazar hangi dönemde yazmış, bu oyunu neden yazmış, sizin oynadığınız karakter bu oyunda neden var, neden sizi var etmiş, sizin oynadığınız karakterle yazar ne anlatmak istiyor, yazarın nasıl bir üslubu var, e, bu oyunun yazılma amacı ne, diğer karakterler neyi anlatıyorlar, oyunun konusu ne, fikri ne, gerçekten ne anlatıyor bize? E, bu kısım e, çok çok önemli. Çatışması ne, karakterlerin aksiyonu, isteği ne? Yani genel anlamda oynadığınız oyunu çok iyi analiz edin e, ve oynadığınız oyunla ilgili bütün her şeye çok hakim olun. Çünkü sınavda özellikle mülakat bölümünde oynadığınız karakterle ilgili ya da yazarla ilgili sorular gelebiliyor. Hatta yeri geliyor sizden o karakteri bir de farklı duygularla oynamanız isteniyor. O yüzden de ne kadar çok hakim olursanız orada istenen şeyleri o kadar kıvrak ve güzel bir şekilde sahneye taşıyabilirsiniz. Altıncısı yine çok önemli bir şey. Kendinizi fiziksel anlamda her zaman formda tutmanız gerekiyor. E, düzenli ses, nefes egzersizleri yapmalısınız. Diyafram çalışmaları yapmalısınız. Artikülasyon, diksiyon çalışmaları yapmalısınız. E, bu anlamda doğru düzgün e, Türkçe konuşmaya çalışmalısınız. Bunun dışında yine beden diliniz için e, esneme egzersizleri gerçekleştirebilirsiniz. Biraz spor yapabilirsiniz, biraz koşu, biraz yürüyüş yapabilirsiniz. Bazı kültür fizik hareketleri yapabilirsiniz. Biraz yani jimnastik yapabilirsiniz. Neden? Çünkü oyuncu ne kadar formdaysa, ne kadar hazırsa sahnede de oyunculuk performansı o kadar daha etkileyici olacaktır. Sahnede ne kadar çok beden dilinizi esnek bir şekilde, rahat bir şekilde kullanırsanız sizin adınıza o kadar önemli bir artı puan oluşturacaktır. Bu yüzden e, aynı bir sporcunun bir e, müsabakaya, bir maça hazırlanması gibi siz de lütfen e, düzenli egzersiz yaparak kendinizi formda tutun ve oraya çıktığınızda çok rahat bir beden diliyle oyunlarınızı oynayın. Yedinci konu aslında işin e, zihniyetinin e, belirlenmesi. Yani e, kendinizi e, oradaki oyunlar dışında oyuncu adayı olarak sınav psikolojisine de hazırlamalısınız. Yani birinci aşamada ne oluyor, ikinci aşamada ne oluyor, nasıl bir yol çizmem gerekiyor, E, bu anlamda çok daha güler yüzlü olmalısınız, çok daha pozitif ilişki kurmalısınız. E, kendinizi çok iyi ifade edebilirsiniz e, sınav sırasında. Çünkü e, bu konular e, oyunculuk performansınız dışında da çok önemli olacaklar. E, hocaların gözünde ne kadar olumlu bir intiba bırakırsanız o sınavı kazanma şansınız bu kadar artacaktır. E, bu yüzden kendinizi psikolojik anlamda da hazırlamalısınız. E, bu sınav hiçbir şeyin sonu ya da başlangıcı değil. Ama bu süreç içerisinde psikolojik olarak da bol bol bilgi toplayarak, bol bol araştırarak bu konuyla ilgili kendinizi e, geliştirebilirsiniz, çok besleyebilirsiniz. Hatta e, şu an elinizde bununla ilgili çok önemli bir imkan var. E, Cenk Tunalı YouTube kanalında bununla ilgili birçok detaylı video var. Ee, özellikle konservatuvar hakkında, ses nefes eğitimi, diksiyon eğitimi, oyunculuk hakkında, oyunculuk dersi oynatma listelerinde e, o kadar çok e, size fayda getirecek video var ki bütün bunları defalarca lütfen izleyin. Adeta bir ders gibi çalışın, not alın, tekrar tekrar e, siz de e, bazı çalışmaları tekrar edin. E, bu yüzden hem psikolojik anlamda, yani maneviyat anlamında, hem de e, fiziksel anlamda sahne üzerinde kendinizi çok daha iyi ifade e, etme imkanına sahip olabilirsiniz. O yüzden bu videoları çok iyi çalışın. E, sizlere faydalı olabilmek adına bu videolar çekiliyor. Lütfen siz de faydalanın, e, çalışkan bir öğrenci olun, çok çalışın. E, doğru bir kılavuz eşliğinde en azından e, iyi bir yol alabilirsiniz. E, sadece YouTube videoları izleyerek ya da sadece e, işte e, önemli bazı bilgilere ulaşarak hemen çok iyi oyuncu olmanız ya da çok iyi oynamanız mümkün değil. Ama mümkün olduğu kadar e, bu anlattığım e, başlıklara e, bağlı bir şekilde ciddi ve disiplinli çalışın. Çok büyük faydasını göreceksiniz. Evet değerli arkadaşlar, bugün konservatuara hazırlık süreciyle ilgili size çok önemli tüyolar vermeye çalıştım. Umarım sizlere bu videonun özellikle çok faydası olacaktır. Lütfen destek olmak için kanalımıza abone olun ve videolarımızı beğenin. Herkese izlettirin. Çok seviniriz. En yakın zamanda yine içeriği çok iyi olan bir eğitim videosunda görüşmek üzere.